Zaten ellerim.
Aha da bir kardan adam buldum. Aha da bir kardan adam.
Ben yapmadım. Ama bizim biz de bir tane kardan adam yapmıştık. Çok büyük yapmıştık hatta. Onları herkes bozuyor.
Öyle mi?
Yaptıklarımızı. Evet. Çünkü
He?
Anne benim ağzım kanıyor.
Ne kanaması ya? Ay videodaydı ya. Ne diyorsun?
Çok mantıklı şeyler söylüyorum ama ben.
Aha da videodasın.
Ne yapayım?
Kartopu oynayın.
Bu kartopu değil bu.
Bulduğunuz kadar.
Savaş, ben bunu döveceğim.
Bulduğunuz kadar. Hadi. Ne böyle durmak için mi indin buraya?
Meteor taşı beni yapıyor.
Aa. Maskeni çıkarabilirsin. Gülcemal'ın gereği.
Tamam.
Yunus.
Anne maskeyi çıkartmasın.
Yüzünü görelim ya.
Çıkartmasın maskeyi. Ya da ben mi söyleyeceğim?
Niye? Niyeymiş?
Ellerim çok acıyor anne.
Eren hadi.
Ne? Ben ellemem konuyu.
Biraz oyna hadi, tamam kapatacağım zaten, çıkacağız.
Anne buz gibi.
Buz.
Eldiveni bana versin oynayayım.
Buz gibi olsun. Sen delikanlı adamsın.
Ya anne. Bak delikanlılıkla geri zekalılık arasında bir fark var. Delikanlı dediğin...
Tamam. Sen oradan şurayı vurabilirsen çıkarsın.
Ne? Ben o nereden?
Şunu. Şuna oradan vuracaksın.
Ya anne oradan onu niye koyuyor?
Vurabilirsen. Vurursa sen de vur. Sen de vur. Arttırma beni. Vur işte. Bir şey birbirinize atmıyorsunuz. Ona oraya atmıyorsunuz. Ne yapacaksınız?
Vurdum.
Uyamadı.
Vuramadı.
Vurdum. Vurdum.
Hayır.
Uyamadı.
Bak vurdum.
Kamera şahit. O iki tane şey vur, attın diye vurulmuyor. Yunus sen vurabilirsen çıkmıyoruz eve.
Ya ellerim donup atamıyorum ki.
Sen vurabilirsen çıkmıyoruz. Vuramazsan, vuramazsan çıkarız.
Adaletli mi bu sence?
Vurdum.
Vuramadım.
Vuram, vuramıyorsun. Öyle olmuyor. Güzel vuracaksın. Ay ne kadar
Abi ben bir dahakine vurdum.
hiç beceremiyorsunuz.
Anne ellerim çok donuyor.
Vuramadın. O kar topu mu?
Ne?
Tut.
Anne çok soğuk ellerim ya.
Al tut, ben vuracağım.
Duraklat, düğme.
Basit değil o kadar ya.
Şaka yaptım, dur. Nasıl da sevindim ben.
Ellerim donuyor anne.
Vuramadı diye. Gördün mü?
Ellerim donuyor artık, uzatmasak mı?
Vuramadım.
Nasıl ama? Yunus. Gel buraya.
Gözüktün artık, videoda kesersin orayı. Bana ne?
Ve sana verdim.
Elimden düşürürüm telefonu.
Nereye çekiyorsun?
Bak tutamıyorum anne zaten telefonu.
Kafana attım yanlışlıkla.
Aa bak bu sıcak ha. Şu anda soğukluğunu hissedemiyorum.
Ya o ısınır işte sonradan. Yunus. Nasıl?
Gerçekten şu anda soğuk. Ya anne bak.
Ha senin <laughs> senin elde.
Ellerimin dokusunun içine ettiniz.
Bakayım ellerine.
Baksana şuraya ya.
Ha ha.
Tırnaklarım düşecek birazdan.
Ya.
Ay.
Adam gibi ama gerizekalı.
Deklanşör tuşu.
Oy. Bu ses de bu
Bana vurmanın bedeli.
ses de mi çıkacak?
Duraklat düğme. Et, et, deklanşör tuşu. Durak, duraklat düğme.